Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle Xiaomi Poco X üç N F C telefonunun tanıtımını yapacağız. yüz yirmi hertz destekli, e, Xiaomi Poco X üç arkadaşlar. Aldığımız cihaz, e, kayıtsızdır arkadaşlar, bilginiz olsun. E, yani bu tarz yani Xiaomi'lerin I M E I'ye atılabilen telefonları var. Bu işlem iPhone'larda mümkün değil. Yani sadece pasaport kaydı olması lazım. Ama bu tarz telefonlarda, e, Samsung'un belirli telefonlarında I M E I'ye atılabiliyor. Yani arasında bayağı bir, e, fiyat farkı oynaması oluyor arkadaşlar. Xiaomi yani bu olanağı sağlıyor bize. İçerisinden bir tane, e, şeffaf telefon koruyucu kılıfımız çıktı. Masmavi bir telefon aldık. Mavi rengi hoşumuza gitti arkadaşlar. O yüzden mavi aldık. Aynı anda, e, yani birkaç rengi daha var. Ama mavi rengi hoşumuza gittiği için mavi rengini aldık. Kutu sıktı ya. Evet. İçerisinden otuz beş amper şarj başlığı çıkıyor arkadaşlar. otuz beş amper. Evet. Yanlış duymadınız yani otuz beş amper. Çok sağlam bir cihaz. Arkadaşlar cihazın, e, bataryası, batarya kapasitesi beş bin yüz altmış mAh. altı gigabayt RAM, dahili depolama hafızası yani, e, hafızası yüz yirmi sekiz gigabayt, altı nokta altmış yedi inç, X S Max'tan daha büyük yani iPhone on bir veya iPhone on iki Pro Max'ten, e, işte bir tık daha büyük diyebilirim. Ama ele, e, çok iyi oturuyor diyebilirim arkadaşlar. Yani herhangi bir büyüklük sağlamayacaktır. Bilebilirsiniz bunu. Cihaz çok şık arkadaşlar. Açalım cihazımızı. Sıkılmayın diye buraları hızlandıracağım arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hemen, e, kayıt işlemlerini tamamlayayım. Hemen giriş sağlayacağım cihazıma. O yüzden buraları hızlandıracağım. Bilginiz olsun. E, o sırada da ben de, e, telefonun teknik özelliklerinden bahsetmeye devam edeceğim. Arkadaşlar biz bu cihazı aldığımızda, e, Türkiye garantilisi yoktu. O yüzden, e, yani Türkiye garantili olan cihazların fiyatları üç bin iki yüz ile iki bin sekiz yüz lira arasında. Çünkü, e, altmış dörtlü düşük fiyat, yüz yirmi sekiz gigabaytla yüksek fiyat. Cihaz dediğimiz gibi N F C arkadaşlar. N F C bilmeyenler Google'dan araştırabilir. Yani yeni teknoloji diyebilirim. E, herhangi bir mesela ödeme yapabiliyorsunuz. Kredi kartı gibi ödemeleri, yani yakın temas veya V R alışverişi yapabiliyorsunuz Bluetooth gibi.
altı nokta altmış yedi inç, yüz yirmi sekiz gigabayt, e, yani bizim aldığımız cihaz yüz yirmi sekiz gigabayt hafızalı, altı gigabayt RAM, batarya kapasitesi beş bin yüz altmış mAh, çift hat destekli arkadaşlar. S A R değeri falan filan, e, sormak isteyenler olursa yorum yapıp sorabilirler arkadaşlar veya Google'dan da araştırma yapabilirsiniz. sekiz çekirdekli arkadaşlar. C P U frekansı iki nokta üç. Daha fazla detaylardan sormak falan isteyen olursa yorum yapabilir. Ama maksat, e, kafanızı karıştırıp zamanınızı fazla almak istemiyorum. altmış dört megapiksel, e, kamera çözünürlüğü, bilginiz olsun. Ama tabii ki, e, bir iPhone gibi bir resim çekemiyor. Yani megapikselliği ne kadar yüksek olursa olsun bir iPhone telefonu gibi bu kadar, e, sağlam bir resim çekemiyor. Hızlı şarj özelliği var arkadaşlar. E, otuz beş volta kadar destekliyor. Type-C girişli, bilginiz olsun. Type-C giriş. Ekran yüz yirmi hertz. Tekrar söyleyeyim. Piksel yoğunluğu, e, üç yüz doksan beş. Ekran çözünürlüğü Full H D. Bilginiz olsun arkadaşlar. Bu videomu, e, fotoğraflarla falan, yani fotoğraf çekip bitiremeyeceğim. Çünkü şu anda akşam, e, gündüz fotoğraflarıyla ve P U B G oyununa girip, e, oyun alacağız, yani video kaydı alacağız arkadaşlar. E, kasma sorunu var mı? Herhangi bir şey var mı? Çünkü bildiğiniz gibi, e, benim bir videomda iPad Air dörtte kasma sorunu yaşamıştık. Umarım bu cihazda öyle bir şey olmaz. Çünkü yüz yirmi hertz destekli bu cihaz. Umarım dediğim gibi, e, böyle bir sıkıntımı yaşamayız arkadaşlar. Arkadaşlar yavaş yavaş videomuzun sonuna geliyoruz. Ee, bu tarz videoların gelmesi için lütfen yorum yapıp kanala abone olmayı unutmayın. Ee, istediğiniz herhangi bir telefon marka modeli falan varsa yazın. Bu videomdan sonra iPhone on bir videosu, e, yani sıfır kutu açılımı yapacağız. İstediğiniz bir telefon varsa yorum kısmına yazın arkadaşlar. Videosunu çekmemi istediğiniz bir, e, telefon marka model falan varsa yorum yapıp bize yazın. Biz de o telefonun videosunu çekelim arkadaşlar. Şu an cihazımızda, e, P U B G Mobile yüklü olmadığı için, e, P U B G'nin videosunu çekemiyorum arkadaşlar. E, ama iPhone on birden sonra, e, hem bu telefonun Poco X üçün ve iPhone on birin de videolarını çekip kanalıma yükleyeceğim arkadaşlar. Kanalımıza abone olup bize destek olabilirsiniz arkadaşlar. Hepinize şimdiden teşekkür ederim. Yorum yapmayı unutmayın. Teşekkürler.